Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sonbahar geldi, okullar açıldı, çocuklarımıza bol vitaminli meyve suları hazırlamaya başladık. Evde fazlaca olan meyveleri değerlendiriyoruz. Bugün ben şeftali suyu hazırlamak istedim. 1,5 kilogram şeftalileri kabuklarıyla beraber kesip üzerine yarım su bardağı şeker koydum. Üzerine geçecek şekilde su ilavesinde bulundum. Suyu ve şekeri daha sonra lezzetine göre ayarlayabilirsiniz. Biliyorsunuz meyvelerin bazıları tatlı, bazıları da ekşi olur. Hemen ocağa alıyoruz. Karıştırdıktan sonra yumuşayana kadar güzelce pişiriyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar sürüyor. Daha sonra şöyle robotta güzelce böyle püre haline gelene kadar güzelce robottan geçirelim. Daha sonra kıvamını bulduktan sonra onu güzelce bir tel süzgecin içerisinden geçirelim. İyice piştiği için hemencecik süzülecektir. Bir kaşık yardımıyla güzelce dibine çökene kadar güzelce şöyle karıştırıyorum. Tamamen süzdükten sonra şöyle bir tadına bakıyorum. Birazcık ekşi buldum ve biraz daha şeker ilavesinde bulundum. Kendi damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Hemen biraz daha suyunu ilave ettim. İstediğim meyve suyu kıvamına geldikten sonra güzelce dolaba attım. Çocuklarınızın beslenmesi için, kendiniz için çok güzel bir şeftali suyu hazırladım. Umarım sizler de hazırlarsınız ve beğenirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifimize görüşmek üzere.